Vay Drivers TV kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yanımızda 2019 model 1.4 Fire motorlu Egea var.
Taksi lazımdır abi.
Yolla bir taksi yolla, sana teslimim Melahat abla. Herkes bir taksi bekler, Akasya yollar, sarı melekler. Taksici gazla biraz, acelem var benim. Yolda kalmak istemem, konfor beklerim. Taksici solla biraz, acelem var benim. Geç kalmayı istemem, hizmet beklerim.
Arkadaşlar bu araba bizim güncel hayatta kullandığımız bir otomobil. 2019 9. ay trafiğe çıkışlı. Biz o zaman almıştık bu otomobili. 1.4 Fire motora sahip Easy pakette bir araç. Easy donanımda bir araç. Şimdi aracın ben biraz dışından bahsedeyim, teknik özelliklerinden bahsedeyim. Daha sonrasında Berkay iç donanımından bahsedecek. Aracın şehirler arası yakıt tüketimi 4.6 litre, şehir içi yakıt tüketimi 7.7 litre. Bu fabrikanın vermiş olduğu veriler. Şu an araçta tüp var zaten. LPG ile birlikte bu yaklaşık LPG'de yakıt tüketimi 10 litre, 11 litrelerde falan geziyor. Bu da güncel fiyatlara baktığımızda yaklaşık 33-34 kuruş civarında. Ben şu anda 3.28'den alıyorum gazı. Yani yaklaşık 33-34 kuruş arası şehirler arası bir yakıt tüketimi var. Gayet makul. Araç 95 beygir, 117 Nm torka sahip. Şöyle söyleyeyim, tatmin etmiyor tabii ki. Ne istediğinize bağlı. Kalkıp bir ne bileyim 3.16'ya Passat'a falan kafa tutacaksanız yanından bile geçmeyin arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Benzinde gittiğinizde gayet de 1.4 motor olmasına rağmen gidişatı güzel bence. Başka şöyle dışından bahsedelim. Zaten easy donanım olduğu için sis farı yok. Otomatik bir farı yok arkadaşlar. Bunda çok ilginç de bir şey var. Farları hiçbir şekilde sönmüyor ya. Parkları hiçbir şekilde sönmüyor. Ya farı yakıyorsunuz ya parkı çalıştırıyorsunuz. İkisinden biri. Yani komple kapatayım gibi bir durum yok arkadaşlar bu araçta. Ekstrasında aynalarda bir sinyal yok. Çelik jant yok.
Yok artı yok.
<laughs> Bu araçta ekstra opsiyon olarak almış olduğumuz sadece park sensörü var. Park sensörü bizim için çok büyük bir özellik bence. Egea için de çok büyük bir özellik. Aynalarda zaten kapanma, sinyal hiçbir şey yok. Çelik jant yok dedik. Kapı kolları krom ama mesela bu beni şaşırttı. Kapı kollarının... Kim çalacak bu arabayı kilitledik Allah aşkına ya. Hazır anahtarı çıkartmışken de anahtarı da göstereyim istersen, yaklaş. Normal Fiat'ın anahtarı, sustalı bir anahtar. Şu şekilde. Bir de bu arabada hiç beklemediğim bir özellik var.
Elektrikli bagaj yapmışlar arkadaşlar. O kadar gırtlağına kadar boş bir araçta elektrikli bagaj var. Bu da gerçekten şaşırtıcı bir özellik benim için. Bagaj kısmında açıkçası benim Egea'da en sevdiğim tasarım şu arka stopları, 3 boyutlu oluşu. Gerçekten güzel bir görüntü sağlıyor. Arka sisleri yaktığımızda çok güzel bir görüntüyle gidebiliyorsunuz. Ama yakmayın, cezası var arkadaşlar. Trafikteki diğer araçları da tehlikeye atmayın. Sensörlerimiz siyah değil arkadaşlar, beyaz. Diğer Fiesta videomuzda görmüşsünüzdür. Siyahlar nasıl duruyor? Bunda da beyaz tampon üzerine beyaz park sensörleri gayet de güzel duruyor. Hiçbir şekilde de zaten belli etmiyor kendini. Ekstra bizim yapmış olduğumuz cam filmi var arkadaşlar. İçeriden istersen şöyle gel, şu açıyı göster. Hani içerisi çok net bir şekilde gözükmüyor dışarıdan. İçten dışarısı net bir şekilde gözüküyor ama. Şöyle bakabilirsiniz. Zaten ben yansıyordurum muhtemelen. Yansıyor muyum? Araç hakkında başka söylemek istediğim, C segment bir otomobil. Yakıt tüketimini söyledik. Azami sürede 185 km hız. Onu da söylemiş olayım. Bu fabrikanın söyledikleri tabii ki. Siz daha çok basarsınız daha çok gider veya basmazsınız. O <laughs> sizin tercihinize kalmış. Peki şunu da söylemiş olalım. Bu araç neden bu kadar çok sattı? Neden şu anda bayilerde yok? Sipariş veriyorsunuz. 2 ay, 3 ay sonra geliyor. O süre zarfında sizi bekletiyorlar. Aracın üzerine belli bir zam gelirse o zamı size yansıtıyorlar. O zammı da ödemek zorunda kalıyorsunuz. Şu an bu aracın bayideki fiyatı 129.900 TL diyebiliyoruz. Bayideki liste fiyatı 129.900 TL ancak tabii bayiye gittiğinizde ufak bir pazarlık yaptığınızda tavsiye edilen liste fiyatı da 123.900 TL olarak gözüküyor şu anda. Bu araç şu anda piyasada yok. Hani bayilerde sıfır almak istediğinizde bu araç yok. Bizim aracımız 16.500 kilometrede bir araç. Şimdi şöyle bir istersen sarı sayfaya bir girelim bakalım. Bu aracın bayide olmamasıyla beraber şu an sarı sayfada sıfır araçların fiyatları ne kadar? Fiat Egea 1.4 Fire Easy paket. Şuradan hemen sırala diyelim. Kilometreye göre en düşük dediğimizde sıfır araçlar çıkacaktır muhtemelen. Bakabilirsiniz. 129.500 TL 0 kilometre, 0 kilometre 136.000, 137.000, 143.000, 129.000, 129.000 Gaziantep'ten, onu sayma. Sarı sayfada dediğimiz fiyatlarda 139-140 bin TL civarında. İşte bu arabanın da aslında bayide olmamasının sebebinin bir kısmı da bu arkadaşlar. Çeşitli galeriler bu araçları aldığı için zaten şu anda bayide yok. Gelişi de uzun sürüyor. Benim aracın dışından anlatacaklarım bu kadar. Şimdi Berkay biraz daha iç donanımından bahsetsin.
Arkadaşlar herkese merhaba. Egea'nın içindeyiz. Egea'nın içine baktığımızda öncelikle direksiyondan başlamak istiyorum. Direksiyonda bir kaplama, deri kaplama yok. Bu eski nesil düz direksiyonlardan. Yani hani çok çabuk aşınabilecek bir direksiyon diye söyleyebilirim. Direksiyonda aracın Bluetooth'u olduğu için telefon görüşmesi için açma ve kapama tuşları var. Yol bilgisayarının menü ve hareket tuşları var. Otomatik bir far yok. Buradan gördüğünüz gibi zaten tek farı var herhalde. <laughs> <laughs> Bir tane arkada açıyorsun, <laughs> kapatıyorsun. Direksiyonun arkasında ses açıp kısma ve kanal değiştirme tuşları var. Ekrana baktığımızda açalım şöyle bir Fiat logosu çıkıyor. Küçük bir ekranı var arabanın. Kısalım, telif yemeyelim. Medya dediğimizde arkadaşlar USB girişi var. Flash girişi var. AUX girişi yok aracın. Kliması analog bir klimaya sahip. Burada yön tuşları. Burada ısı ayarı ve sıcaklık soğukluk ayarı var. Arka cam rezistansı, klima ve dışarıdaki havayı içeri vermiyor. Bunları biliyorsunuzdur zaten. Ben üstünden geçtim. Benzinli olduğu için 6 ileri bir şanzımana sahip. Arkadaşlar City tuşu direksiyon sertliği ve yumuşaklığı ile alakalı. Zaten şurada gösterebiliyor musun? Şurada görüyorsunuz City yazısını bastığımda kapanıyor. Bagaj açma tuşu yine bu çok detaylı bir özellik. Kapı kilitleme, dörtlü ve airbaglerin tuşu. Karartmalı bir dikiz aynamız yok. Burada tavan aydınlatmalarımız mevcut. Aracımız tüplü olduğu için şurada bir LPG göstergemiz var. Şöyle görüyorsunuz. Havalandırma kanalları bence gayet yeterli bir şekilde konulmuş. Sadece Egea'da benim en çok gözüme takılan şu torpido. Torpido fazla yüksek arkadaşlar Egea'da. Yani şöyle şu koltuk yukarıda. Şu an son ayarında. Ama ben böyle baktığımda aracın burnunu göremiyorum. Hani boyum uzun olsa da göremeyeceğim. Çünkü konsol yani torpido gereğinden fazla yüksek benim gözümde araçta. İki bardaklığı mevcut. Bunu böyle taksi gibi <laughs> 10 kuruşlarımız falan var. Kolçak içine baktığımızda da gayet bakmayalım <laughs> arkadaşlar. Kolçak içi de geniş bir kolçağa sahip. Ama bence kolçak olması gerçekten önemli bir detay. Torpidoya baktığımızda niye hiçbir yere bakamıyoruz bu? Torpidosu da gayet güzel bir torpido. Başarılı. Burada far ayarlama, far yükseklik, far alçaklık ayarımız var. Şu şekilde. Set tuşu bu lastik basınç kontrollerini ayarlıyor ve set tuşuna bastığınızda tekrar yeniliyor lastikleri. Bu da ESP off tuşu. Bu da ön sis olmadığı için sadece arka sisi yakıyor. Burada ayna ayarlarımız var sağ ve sol olarak. Sadece ön cam tam otomatik arkadaşlar araçta. Onu belirtmek istiyorum. Araçta sadece ön cam bastığında tam iniyor veya bastığında tam kapanıyor. Geri kalanları da otomatik fakat normal otomatik. Arkadaşlar gözler de yeterli seviyede bir gözü var ya bence. Burada bir bardaklığı var. Zaten konsolda da bir bardaklığı var. Bagaj kısmına geçtiğimizde 520 litre bir bagaj hacmi sunuyor. Bence bagaj hacmi konusunda çok çok iyi bir bagajı var. Zaten gördüğünüz gibi ne ararsanız da var bagajda. Bence kapatalım. Bu arada Emre bahsetmişti arkadaşlar. Aracımız tüplü, yani LPG'li. LPG Stepne'de bulunuyor ama şu an Stepne'yi size göstermem biraz zor. LPG'yi fabrikada taktırdığımız için dolum yeri hemen benzinin yanında arkadaşlar.
Arkadaşlar amortisörlü bir kaput yok. Fakat kaputu bayağı sert aracın. Açtığımızda zaten şurada koca bir boşluk var. Turbo boşluğu. Araba düz motor olduğu için, benzinli düz motor olduğu için, araçta turbo olmadığı için orası boş. Böyle bir şeyler saklamak isterseniz <laughs> koyabilirsiniz. Arkadaşlar motor bildiğimiz bir Fiat motoru. Sadece turbosu olmadığı için atmosferik bir motor. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Biz bu aracı 2019'un 9. ayında 74.000 TL'ye aldık. Siz de bu aracın ne kadar edeceğini şu anki güncel rakamlarına bakarak yorum kısmına yazın. Bekliyoruz. Böyle videoların devamının gelmesi için de kanala abone olup yorum yapmayı unutmayın.
Beyaz araçta görmüş olmuş en önemli düşüncem bu. En önemli düşüncem bu. Bu aracın bu kadar çok satmasındaki ne lan o? <laughs>
Onun haricinde şu tam direksiyonun, bak yine onun haricinde dedim, farkında mısın?
Hep söyleyen ki.
AUX ve AUX yok mu?